Kıymetli dostlar merhabalar. Temelde almak, edinmek manasına gelen ittahade fiilinin eş dizimlerini göreceğiz bu videoda. Serinin önceki videolarında olduğu gibi burada da eş dizimler fiil artı mef'ulün bih şeklinde karşımıza çıkacak. Örneklerimize başlayalım. İttahade kararan. Karar almak, karar vermek. İttehadna kararatin hatireten li in'aşi amalil halli siyasi. Siyasi çözüme dair umutları yeniden yeşertmek için kritik kararlar aldık. İttehade mevkifen. Tavır almak, tutum sergilemek. En-niyabetul amme ittehadet mevkifen munahidan li zevacil kasirin. Savcılık reşit olmayanların evliliğine karşı tavır aldı. İttehade hutveten. Adım atmak, harekete geçmek. Ennâsu seyemûtûne bil Yemen mâ lem nettehiz hutuvatin fevriyye. Acil adımlar atmazsak Yemen'de insanlar ölecek. İttehade icraat, ittehade tedabir, ittehade ihtiyatat. Önlem almak, tedbir almak. Arun aleyna izâ lem nettehiz icraatin limusaadeti atfali Suriye. Suriyeli çocuklara yardım için önlemler almazsak yazıklar olsun bize. İttehade sadikan. Dost edinmek. Bil ems i'teberuna a'da, el yevm ittehaduna asdiqa. Dün bize düşman gözüyle baktılar, bugünse bizi dost edindiler. İttehade aduven, ittehade hasmen. Düşman saymak, düşman bellemek. Ya lel aceb, hinema nutalibukum bimalina tettehidunena a'da. Şaşılacak şey, sizden paramızı talep edince bizi düşman belliyorsunuz. İttehade dir'an.
Kalkan yapmak. El-milişiyat tettehidul medeniyyine duru'an beşeriyeten fil mintaka. Milisler bölgede sivilleri canlı kalkan olarak kullanıyor. İttehade şeriken. Ortak yapmak. Senettehidukum şeriken yu'teddu aleyh fi'ş-şarkil evsat. Sizi Orta Doğu'da güvenilir bir ortak yapacağız. İttehade vesileten. Vesile yapmak. Ba'du di'afin nüfus yettehidûne tesevvule vesileten lil kesb. Bazı zayıf karakterli kimseler dilenciliği kazanç kapısı yapıyor. İttehade kudveten, ittehade usveten. Rol model yapmak, örnek almak. Leyte muthakkafi hâzel asr yettehidûne zâlikel âlime kudveten. Keşke bu çağın kültürlü insanları o alimi rol model alsa. İttehade hedefen. Hedef almak. Cündiyun emrikiyyun kad ittehadel medeniyyine hedefen bil Irak. Bir Amerikan askeri Irak'ta sivilleri hedef aldı. İttehade rafiqan. Yoldaş edinmek, arkadaş edinmek. Tilkel miskinetu teallemetil havfe vettehadethu rafiqan. Zavallı kızcağız korkuyu öğrenmiş ve onu kendine yoldaş edinmiş. İttehade esiran. Esir almak, köle yapmak. İnnehum lem yektulu za'ime a'daihimul elidda bel ittehadûhu esiran. Can düşmanlarının liderini öldürmediler, bilakis esir aldılar. İttehade sullemen, ittehade matiyeten. Basamak yapmak, kullanmak. İttehadtumuna matiyeten ve sullemen lil vusuli lis-sulta. Bizi iktidara gelmek için bir araç olarak kullanıp basamak yaptınız. İttehade huzuven, ittehade suhriyen. Alay konusu yapmak, dalga geçmek. A'dâ'ul İslam yettehidûne şerâi'al İslamil mutahharate huzuven.
İslam düşmanları İslam'ın tertemiz kanunlarını alay konusu ediyor. İttehade vekilen. Vekil tayin etmek, vekili yapmak. İnnehu muhamin bari'un cidden fettehizhu vekilen fi kullil kadaya. O çok yetenekli bir avukat, o yüzden tüm davalarda onu vekil tayin et. İttehade beyten. Ev edinmek, kendine yuva yapmak. El-ankebut yettehidu li nefsihi beyten liyeskune fihi ve yasdade bih. Örümcek hem içinde yaşamak hem de avlanmak için kendisine yuva edinir. İttehade silahan. Silah olarak kullanmak, silaha dönüştürmek. La tettehidenne la'ne ve şetme ala aduvvike silahan. Laneti ve aşağılamayı düşmanına karşı bir silah olarak kullanma. İttehade mahbe'en, ittehade me'ven, ittehade melce'en. Saklanacak yer yapmak. El-isabatul musellaha ittahadet cibalel beledi mahbe'en lehum. Silahlı çeteler ülkenin dağlarını kendilerine saklanacak yer yaptı ya da yuva yaptı. İttehade ilahen, ittehade rabben. Tanrı edinmek, ilahlaştırmak, putlaştırmak. Estaizu billah. La tettehidû ilaheyn ithneyn. İnnemâ huve ilahun vahid. İki tanrı edinmeyin, o sadece tek bir ilahtır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.